Gökhan Müdürüm büyük ihtimalle deneyimi yaptırır. Beğenirsek sonraki rutin toplantılara orada devam ederiz.
Seslenemez.
iki bin yirmi beş yılı Cumhurbaşkanımız tarafından Aile Yılı olarak ilan edildi. Bu kapsamda on beş Mayıs her yıl Birleşmiş Milletler tarafından Uluslararası Aile Günü olarak kutlanıyor. Bu kapsamda bugün Amasya Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak kuruluşlarımız ve ailelerimizle birlikte bir farkındalık yürüyüşü gerçekleştirmek istedik. Umarım bu yıl içerisinde ailemizin, toplumumuzun temel taşı olan ailelerimizin geleceğe hazırlanması konusunda daha güzel faaliyetler ve bilinçlendirme çalışmaları yapabiliriz. Teşekkür ediyorum.